Elegant Kitchen Ebru kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ücretsiz şekilde abone olup yorum ve beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Mutfağıma misafir olan siz değerli takipçilerimi çok merak ediyorum. Beni hangi ülke veya şehirden takip ettiğinizi yorumlar kısmına yazın. Bu keke gerçekten bayılıyorum. Yapması, yemesi ayrı zevkli. Öncelikle üç adet yumurtayı bir buçuk su bardağı toz şekerle beyaz köpük form alana kadar çırpıyorum. Şekerin tamamen erimesi kekin sönmesini engelleyecektir. Bu yüzden lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Bu renkli kek o kadar şahane gözüküyor ki kesildiğinde içi harika. Zebra desenli kek de diyebiliriz buna. Şeker ve yumurtayı güzelce çırptıktan sonra görüyorsunuz bu şekilde bir kıvam alacaktır. Daha sonrasında içerisine sıvı malzemeleri ekleyelim. Keklerimde genellikle yarım su bardağı sıvı yağ kullanıyorum. İçerisine bir su bardağı oda sıcaklığında süt ekliyorum. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken şeylerden biri de bütün malzemelerin oda ısısında olması gerektiğidir. Ve aynı zamanda sıvı malzemeleri çırpıcıyla çok fazla çırpmıyoruz. Kekler genellikle bir su bardağı sıvı yağ ile yapıldığını görmüşsünüzdür. Ama ben keklerimi yarım su bardağı sıvı yağ ile yapmayı tercih ediyorum. Çünkü mutlaka sönecektir. Bu yağların içerisindeki maddelerden mi bilmiyorum. Kekler son zamanlarda çok fazla yağ çektiği şekilde gözüküyor. Daha sonra içerisine iki buçuk su bardağı un ekledim. Unu mutlaka eleyerek koyalım. İçerisine bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekledim. Unu eleyerek koyacağımız için un kabaracaktır. Unun kabarması da kekin sönmemesini engelleyecektir. Ve daha sonra gelelim karıştırma aşamasına. Şöyle ufakça yavaşça karıştırmaya başlayalım. Daha sonrasında güzelce un tamamen karışana kadar çırpalım. Mikserin hızını bir anda yükseltmeyin. Yavaş yavaş kademe kademe yükseltin mutlaka. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz yorum ve beğeni bırakmayı unutmayınız. Beğendiğiniz tariflerimi sosyal medyalarınızda paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini açarak yeni tariflerimden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Kekimi güzelce çırptıktan sonra spatula yardımıyla şöyle bir kıvamına bakmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum kıvamını. Gerçekten çok güzel, akışkan ama çok da koyu değil. Çok da sıvı bir kıvamda değil gördüğünüz üzere. Daha sonrasında başka bir kasenin içerisine bu yaptığım karışımdan biraz ekleyeceğim.
Size daha çok şöyle kıvamın pürüzsüzlüğünü de göstermek istiyorum. Gerçekten harika gözüküyor. Kasemin içerisine kek harcının yarısı kadarını ekledim. Bu kısmını kakaolu yapmayı tercih edeceğim. Kasemi köşeli tercih ettim ki kek kalıbına dökmesi daha kolay oluyor bu şekilde. Daha sonrasında içerisine iki üç yemek kaşığı kadar kakao ekledim ve üzerine espresso makinemden çektiğim kahvenin yarısını ekledim. Ortalama bir yetmiş milim kadar da espresso kahve ekledim. Siz dilerseniz bu aşamada içerisine biraz da süt ekleyebilirsiniz kahve yerine. Kakao daha çok yoğunlaşacağı için mutlaka içerisine su, süt veya sıvı bir madde ekleyin. Bu şekilde hamurumuz eski kıvamına geri dönecektir. Daha sonrasında kalan hamuru da hamur dağıtıcımın içerisine koydum. Kek kalıbımın altını kekin çıkması için güzelce yağlıyorum. Kek kalıbınız yapıştırıyorsa özellikle bu aşamada katı yağ ile yağlayıp buzluğa atıp bu şekilde daha kolay keklerinizin çıktığını göreceksiniz. Ya da içerisine bir miktar un ya da kakao sepeleyerek bu keklerin çıkmasını da sağlayabilirsiniz. Ben şu an kek kalıbımı yeni aldığım için kek kalıbıma güveniyorum. O yüzden hafifçe yağladıktan sonra kekimi hamurumun içerisine döküyorum. Tariflerimde aklınıza takılan yerleri mutlaka yorumlar kısmında sorun. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Beğendiğim diğer kek tariflerimi de videonun sonuna ekliyorum. Onları da mutlaka izleyin. Şimdi gelelim en zevkli aşamasına. Öncelikle kekimin o çıkıntı kısımlarını biraz kakaolu kek harcıyla kapladım. Üzerine de biraz beyaz kek harcımdan ekledim. Daha sonra videoda gördüğünüz gibi bir kaşık kakaolu, biraz beyaz hamurdan olacak şekilde yavaş yavaş sabırla ekleyelim. Zaten bu şekilde kakaolu ve beyaz halka halka oluştuğunu göreceksiniz hamurların. Hamurların tamamı bitene kadar bu aşamayı tekrarlayalım. Gerçekten görüntüsü çok güzel oluyor. Lezzeti ise zaten şahane. Kekler de mutlaka verdiğim tüyolar sayesinde çok güzel kabaracaktır. Kek harçlarım bittikten sonra bir kürdan yardımıyla kek kalıbının en altına gelecek şekilde böyle şekiller çiziyorum. Ortasından başlayıp dışına doğru tercih ettim. Siz dilerseniz dıştan içe doğru da yapabilirsiniz aynı şekilleri. Şu görüntünün güzelliğine bir bakar mısınız? Tadı zaten şahane. Görüntüsü de şahane olduktan sonra yeme de yanında yat. Çayın, kahvenin yanına gerçekten çok yakışıyor. Ben özellikle akşam çaylarının yanında mutlaka kekleri tercih ediyorum. Özellikle gün sofralarının zaten olmazsa olmazıdır.
Mutlaka yapın ve tarifimi mutlaka deneyin ve denedikten sonraki yorumlarınızı da bekliyorum. Fırınımı önceden yüz seksen dereceye ayarladım. yüz seksen derece fırında ortalama otuz beş kırk dakika arası pişiriyorum. Ve fırınımı kek piştikten sonra hemen kapatmıyorum ve kekimi de içinden hemen çıkarmıyorum. Kürdan yardımıyla mutlaka kontrol ederek pişirin kekinizi. Benim kekim bu şekilde çok güzel derecede pişti. Ve onu şimdi kasemin içerisinde ters çevireceğim. Gördüğünüz üzere hiçbir tarafı yapışmamış, gayet yumuşacık bir kek. Görüntüsü ise şahane. Keki kalıptan hafif soğuduktan sonra çıkarmayı tercih ediyorum. Ne çok sıcak ne çok soğuk olacak. Ilık şekilde olması gerekiyor. Çok sıcak şekilde hamur şeklinde yapışabiliyor kek kalıba. Şöyle kalıbımdan çıkarıyorum. Şu görüntünün güzelliğine bir bakın. Üzerine mutlaka pudra şekeri serperek servis ediyorum. İçinde size göstermek istiyorum. İçi zaten çok güzel. Ben biraz da bu aşamada kek kalıbın azizliğine uğradım. En üstteki desen gerçekten çok güzel oluyordu ama benim kek kalıbım yapıştırdı. Şöyle size içini de göstermek istiyorum. İçi mozaik desenli gibi oluyor. Siz dilerseniz beyaz hamuru biraz daha fazla tutarsanız eğer desenler daha belirgin şekilde olacaktır. Yapan, yiyen herkese şimdiden afiyet olsun. Beni ilk bu tarifimle tanıdıysanız farklı tariflerim için kanalımı ziyaret edip abone olmayı unutmayınız. Başka tariflerimde görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, takipte kalın.